Herkese güneşli bir Rize sabahından günaydın. Bugün 4. bölüme start veriyoruz. Hadi başlayalım. Yine bahçede birkaç odun işi var kapıda. Onları keseceğiz. Sonra da içeri atacağız. Bugün cuma zaten. Cuma'ya kadar çalışacağız. Ondan sonra yine çalışmaya devam. Fark ediyor da bayağı. Her gün böyle olmadan bize rahat yok. Bugün odunun son günü. Burayı da böyle bitirdik mi, içeriye attık mı? Odun işi bu senelik bitiyor. Ama bu senelik. Bu sene ilk defa bu kadar çok odun yaptık. Normalde bu kadar yapmıyorduk. Belki de 20 gündür odun yapıyoruz. Odun yapmamızın sebebi, yani bu kadar uzun sürmesinin sebebi, arazi çok kötü. Ve en az 6-7 belki de 10 el yiyor buraya gelene kadar. O yüzden coğrafya kaderdir. Bazı insanlara bazı şeyler huzur verir. Bana da bu çayırdan aşağı inmek, yürümek huzur veriyor diyelim. Ama şuraya baksana. Bugün şimdi birazdan size Instagram'a hikayelerimi nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Öncelikle şöyle sistemi kurmaya çalışıyoruz. Bunu kurmak zaten apayrı bir şey. Bak şimdi mesela örneğin telefonu koydum. Oğlum ben oraya dönmeni istemiyorum ki, böyle duracağım. Niye? Çünkü arazi meyilli. Ben ayakta duramıyorum. Bu nasıl dursun? O yüzden bunu ayarlayacağım. Işığını ayarlayacağım nereden geliyor diye. Ondan sonra ona göre bir açı bulacağım. Da video çekeceğim de hikaye atacağım da siz de izleyeceksiniz mesela. Ama karşılık yok. Sıfır. O yüzden bu işleri bitirdik. Arkadaşlar mandalinalar yavaş yavaş olmaya başladı. Ben zaten böyle seviyorum. Çok tatlandım iyi olmuyor. Böyle mayhoş olacak. Uşak düşürecek uşak. Zehir la. Oh, oh. Bunu da başka bir yerde göremezsiniz. Sadece ufak ilçelerde, illerde, küçük küçük yerlerde olur. Bak.
Köy hayatının güzel şeylerinden bir tanesi. Şehirde duyamazsınız bunu. Bundan bütün anonslar geçer. Cenaze bundan geçer. Belediyede bir şey olduysa, para kaybolduysa her şey bundan geçer. Mükemmel bir haberleşme yöntemi bence. Bir deneme yapayım, sokacağım ama birazdan.
Sarma.
Ha, ben ha buraya yarayayım o zaman.
Ya ya sen ya. Ben sarma lan.
Sığırların çobanı, ey ana yedin beni, ettin beni sığırların çobanı. Odun alayım mı sen? Abdest aldık. Doğru camiye.
İçiyor. Öyle oturuyor şeylere, kahvelere.
Köy gibi değil he.
He.
İyi.
Sen ne diyorsun?
Ne gidiyor? Cuma'ya doğru da.
Cuma'ya. Cuma'ya da.
Pazar günü geliyor ya adam.
Diyorsun da bir daha pazar.
Bir daha gelir he.
He.
Burayı bitirdin mi?
Sen ne ettin?
Bitti ya, yeter. Evin yanlarını topladık.
Diyor, topraklar diyor en az 1-1,5 metre, 2 metreye yakın diyor, şeyi bitti diyor.
Kaç FPS alıyor?
Besleme oranı bitti diyor. Dedik ona ki ya bu eskiden veriydi.
Almışım da Kore'den o Selim'in abi belden aşağı oturuyorken Steven.
Sinan şey açamadım ya.
Neyi?
Ya anahtar zaten yeniden açamadım, uğraşıyorum.
Kuvveti yeter ona ya.
Dün geldim ya.
Giderim bir bakarım var ya.
Sıkıntı yok inşallah.
Al o bıçağı bir ara.
Yok yok, sıkıntı yok. Evet.
Ya olmaz onu takarım bana da. Senin bıçağı bir ara.
İyisin, yaramazlık yok.
Bıçak bileyim.
Allah'ım idare ediyoruz.
Kutudan çıkan bıçak var.
Her gelişimde
Nerede?
Sen onu bir daha görmüştün bir yere ama.
bir cehenneme görmeyeyim sen maşallah yani.
Bakarım bir daha.
Allah nazardan saklasın.
Girdim yayına.
Konuşursan girecek.
4. Bölüm ha yayına sok.
Kemik ayırması olur ha.
He?
Kemik ayırması olur ha.
Ben de yayın sokayım mı?
Sokmadım. Sabri'de şu an.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Yaşlılığın alameti, yaşlılık.
Bir intihap vardı, bir adam vardı.
Dökülecek.
Öyle mi? Malı olayı lan. Ne var böyle zengin olmaz. Biraz bir tane var.
Tiksinci Hüseyin'inkileri alsın.
He?
Teleferikle çay tohumlarını satacağız. Tam cumadan çıktığımız saatlerde tohumcular geldi. Tohum alacağını söylediler. Şimdi tohumları satacağız. Geceyi bağladım gündüze. Güldürmedi. Gel gel serbest gel gel. İnce hurmanın
Yarın da bunu isterim çarşıya.
zamanı. Sabri soruya git. Dördüncü bölüm ne zamandı? Neye gitti? Şimdi bunun çok mayoş bir tadı var. O yüzden yedim ağzıma sanki hani diş çekilirken morfin vuruyorlar ya. Sanki öyle bir morfin vurdular, konuşamadım bir dakika falan. Şimdi bunu yukarı çıkarıyorum. Yine her zamanki gibi sırtımızda. Çünkü durma ve ayağa duramıyorsun. Ha bak. Aha. Değil ki Karadeniz. Asa Karadeniz. Yürüme yeri yok. Oy. Herkes sırta. Oy.
Neyse bir tane mandalina yiyeyim de o mayoşluğu atsın, kırsın. Oh. Bu başka bir şey. Oh, hava geliyor herhalde. Kapattı. Böyle temizledik. Artık odun için mutlu son. Ve sarma. Ne olursa olsun bir tane yemek istiyorum. Yapmasa beni haşlayayım. Oh. Ve bir günün daha sonuna geldik. Sabah 8.30'da gidin. Saat şu an 4 falan. Aynen 4'e geliyor. Saat 8.30'da yedim. 4'te çıkardım. Bugünün de son. Tekrardan görüşmek dileğiyle.